Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 13 Ekim Perşembe günü gelecek olan ürünler bir kısmı buraya geldi. Ben de sizlere çekim yapmak istedim. Sizlere de tabii fikir olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A101'lere ne gelecek hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle katlanabilir tabanlık. Şöyle göstereyim. Bu gerçekten de çok güzelmiş. Bunlar 13 Ekim Perşembe günü gelecek olan ürünler arasında böyle kaşıklık böyle koyuyor. Zaten görselde de olduğu gibi bu gayet güzel arkadaşlar. Fiyatı ise 50 TL arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle arka tarafını da sizlere göstereyim. Evet, burada ise şöyle katlanabilir badya var. Onu da sizlere böyle göstereyim. Bunun da aynı şekilde fiyatı 50 lira arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar badya. Bu yer kaplamayan, gerçekten de çok güzel. 3 no yazıyor. Evet arkadaşlar, bunun da fiyatı aynı şekilde 50 lira. Evet, burada ise katlanır kesim panosu var. Bu da gayet böyle güzel, kullanışlı arkadaşlar. Bunlar yer kaplamıyor. Fiyatı aynı şekilde 50 lira arkadaşlar. Onu da böyle sizlere bir göstereyim açık halinde. Evet arkadaşlar, bu da böyle hem ayaklı, gayet şık ve güzel. Fiyatı ise 50 lira arkadaşlar. Hem badya oluyor hem de böyle katlanır tahta oluyor arkadaşlar. Gerçekten de bu hafta dolu dolu A101'lerde çok güzel ürünler geliyor. Evet, burada ise Taç markasının şöyle rüzgar gülü kek kalıpları geliyor. Bunların da fiyatları 150 lira arkadaşlar. Onu da sizlere böyle açıp bir göstermek istiyorum. Sizlere de tabii fikir olmuş olur. Bunlar böyle gerçekten de çok güzelmiş. İçi de böyle gayet böyle tırtırlı. Gayet güzel arkadaşlar. Bunlar da fiyatları 150 lira. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri arasında 13 Ekim Perşembe günü gelecek olan ürünler arasında, pardon söyleyemedim arkadaşlar bir an. Evet, burada ise böyle dilimli olanı var. Döküm kek kalıbı dilimli olanı. Bunun da aynı şekilde fiyatı 50 lira arkadaşlar. Bu da böyle dilimli, gayet güzel. Bunlar böyle yapışmaz, gayet güzel. Fiyatı aynı şekilde 150 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise şöyle çöp kovaları var. Şöyle farklı desenlerde, şekillerde tabii ki. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 22 lira 50 kuruş bir fiyat var arkadaşlar.
Böyle bir tanesini çıkarıp sizlere böyle göstermek istedim. Bunlar böyle takabilirsem şöyle gayet pratik ve güzel arkadaşlar. Evet, böyle. Bunlar demek ki hem kız çocukları için hem erkek çocukları için gayet güzel. Odalarına falan koymak için de gayet güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fiyatlar ise 22 lira 50 kuruş. Evet, burada ise maşrapalar var. Şöyle farklı farklı renklerde var. Şöyle göstereyim. Mavi, pembe, yeşil ve şeffaf beyazları var. Ama böyle gerçekten çok güzelmiş. Şu mavisini bir getirebilirsem şöyle mavi, yeşil. Evet, bunların da fiyatlarına bakalım ne kadarmış. Fiyatları ise 9 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise kovalar var. Şeffaf böyle şöyle farklı pembe bir de böyle yeşil rengi var. Bunlar da çok güzelmiş. Kaç litreymiş? Yazmadı arkadaşlar, göremedim ama fiyatları ise 40 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle kovalar, banyo kovası. Evet, şöyle göstereyim. Zaten sizlere 3 farklı rengi var. Evet, burada ise silikon saplı kaşıklar var. Bunların da fiyatları 13 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunların böyle sarı rengi de var. Böyle yeşil bir de sarı renkleri. Ve şu burada böyle dolu dolu var. Şöyle göstereyim sizlere. Gayet güzel spatulası, kaşığı. Şöyle. Bunların fiyatları dediğim gibi 13 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise böyle altılı cam pipetler var. Efsa markasının. Bunların da fiyatları 20 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle. Evet, burada ise Keramika markasının böyle çift renkli kaseleri de geliyor. Şöyle göstereyim sizlere. Böyle içi sarı. Bir de böyle yeşil olanı var. Bir de burada ise böyle beyaz rengi var. Onu da sizlere göstereyim. Bunların fiyatları 13 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle üçünü de gösterebilirsem sizlere. Evet, burada ise Apila'nın saç kesim şarjlı saç sakal kesme makinesi var. Bunun da fiyatı 130 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, burada ise çocuk basamakları da geliyor haftaya. Pembe ile mavi renkleri geliyor arkadaşlar. Bunların da fiyatları 30 lira. Şöyle hem mavi hem pembe rengi geliyor arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem, şöyle pembesini gösteremiyorum ama mavi rengini gösterebildim. Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, burada ise desenli çocuk tabureleri var. Bunların da fiyatları 25 lira arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Kırmızı, pembe, mavi renkleri var. Böyle rengarenk var. Şöyle renkler. Çocuklar için gayet güzel tabureler. Evet, burada ise şeffaf küvetler de var. Bunların da fiyatları 90 lira arkadaşlar. Pembe, mavi, bir de böyle beyaz rengi var zaten. Şöyle görüyorsunuz zaten. Evet, burada ise mama kavanozları var. Şöyle kırmızı bir de mavi renkleri var. Bunların da fiyatları 8 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar böyle gayet güzel. Mama mama kavanozları gayet güzel. Böyle desenleri de zaten farklı. Evet, burada ise lisanslı kulplu bardaklar var. Şöyle Kral Şakir bardakları, bunların da fiyatları 8 lira arkadaşlar. Şöyle farklı olanları da var. Şöyle göstereyim. Bakalım başka. Şöyle Mickey Mouse'lu var. Başka bakalım. Şöyle burada ise farklı Kral Şakir olanı var. Evet, şöyle bir model daha var. Bunların fiyatları ise 8 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim sizlere. Mermer desenli katlanabilir masa var. Bu da 60'a 90 galiba. Evet. Fiyatı ise 280 lira. Bu da gayet güzel arkadaşlar. Alesta Life markasının Life yani şöyle bir masası. Evet, burada ise mermer desenli yer sofrası da var arkadaşlar. Bunlar da 70 santim çapında. Fiyatı ise 150 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunlar da Alesta Life şöyle hazır çizgi hazır yaşam gayet güzelmiş. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle Rock markasının, Rock yani markasının mutfak makasları var. Şöyle göstereyim. Bu da pembe rengi var. Bir de böyle beyaz rengi var. Bakalım başka renkleri var mı? Evet, bunların fiyatları arkadaşlar 13 lira. Şöyle göstereyim. İki rengi var. Gayet de güzel. Evet, burada ise tüy toplama aparatı var. Bunun da fiyatı 13 lira arkadaşlar. Tek rulolu şöyle. Evet, burada ise ceviz kıracakları var. Bunların da fiyatları 18 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise Roche markasının şöyle bıçakları var. Şöyle bakır renk Galaxy serisi. Bunlar da böyle tane fiyatı 13 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle bıçaklar.
Evet, burada ise silikon mandallar var. Onlu olarak satılıyor. Bunların da fiyatları 16 lira. Şöyle iki çeşit rengi var. Şöyle göstereyim. Fiyatları da dediğim gibi 16 lira arkadaşlar. Evet, burada ise led ışıklı gece lambaları var. Bunların da fiyatları 20 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle baykuşlu gayet güzel. Priz bölümü de böyle. Evet arkadaşlar, 13 Ekim Perşembe günü gelecek olan ürünleri sizlere paylaştım. İnşallah seveceğiniz ve beğeneceğiniz bir video olmuş oldu. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.